Ünlü şarkıcı ve oyuncu Emre Altuğ bu aralar oynadığı Yalı Çapkını dizisinde oldukça dikkat çeken karakteriyle tüm gözleri üzerine çekti. Ünlü oyuncu sosyal medyada paylaştığı fotoğrafı aşk notuyla bırakınca Altuğ'un bu hareketi beğeni yağmuruna tutuldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü oyuncu Emre Altuğ dizi sektörüne tekrar dönünce Güldür Güldür ekibinden ayrılmıştı. Şimdilerde Altuğ Yalı Çapkını dizisinde dikkatleri üzerine çeken karakteriyle boy gösterirken bir taraftan çocukları için yaptığı anlaşmanın ortaya çıkmasıyla özel hayatını gizlilik içerisinde tutuyor. Takipçilerine kendine dair arada paylaşım sunan Altuğ, Instagram üzerinden yaptığı son paylaşımla kalpleri yumuşattı. Altuğ köpeğiyle çekilmiş bir karesini paylaşarak altına aşk notunu düştü. Emre Altuğ'un paylaşımı kısa sürede viral olurken bir taraftan beğeni yağmuruna tutuldu. Aşk kelimesi üzerine takipçileri sağda solda başka birini aramaya ve ayrıntı yakalamaya çalışsa da köpeğiyle poz veren Altuğ kalpleri yumuşattı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.